11 ay önce.
You know what?
Hey, he needs to do another
Ya Mr. Beast her yerden çıkıp milletin evini yakıp yakıp sonra 500 bin dolar, 10 milyon dolar dağıttım deme ya. Bunların hepsi havai fişek mi abi? Hepsi havai fişek. Şu kameramı da küçültüyorum.
Elden Ring stream.
Who's at my door?
What up, man? Okay.
I got you. This is kind of cute though. Personal use only. It's nothing crazy, bro.
Are you?
Nothing crazy. I'm just, yeah, nothing crazy.
I'm not even gonna ask.
Yeah.
I'm not even gonna ask.
Yeah. You know, I find interesting though, bro. Like,
Air Mags and the road to war off of the fences.
hey,
Davis, bro, stop playing. Look, look, look.
look. Hey, chat, y'all see this? Hey, chat, y'all see this?
I'm not playing.
Watch out, watch out, watch out, nigga.
Stop. Dead ass. Stop.
Watch out. Y'all see what it says, chat?
Bro, what am I mother?
Professional use only. Peace trade, peace Treaty Davis.
<laughs> Bizim ekibin gaza geliş şekli bazı durumlarda.
I'm peace. I'm dead ass.
It's not. You're so dumb.
Watch out, watch out, watch out.
You're dumb.
Watch out, watch out, nigga.
I'm not.
Watch out, watch out! Hey, what?
I'm not fucking. Stop! You're not doing that in my room. What am I mother? You're not doing that.
Watch the fuck out, nigga.
It's not July 4th.
Hey, watch out, watch out.
It's not July 4th, bitch ass nigga. Bro, stop! Bro, word to my mother, you do this shit in my room, I'm gonna be dumb tight, bro. I swear to God, bro.
Okay, fuck. Take care.
Word to my mother, it won't be no crib. All my life, there wouldn't be a crib. All my life, there would not be a crib. All right, word to my mother, I swear to God, y'all gonna hate me, bro.
<laughs> Ne koyayım havaya uçtu. Mr. Beast odadan çıkmış mıdır ya? Peki sonrası var mı bunun? Sonrasında ne oldu oğlum? Bu ne?
Siz biliyorsunuz oğlum, ben nereden bileyim? Bir dakika lan, bunda bir fake var ya. Bir gariplik var bu işte. Bu kadar havai fişeği kimse evinde yakmaz arkadaşlar. Hemen oltaya gelmeyelim. Bu kavgalar falan hep sahte. Bunların alayı anlaşmalı. Dikkat ettiyseniz fişeği yaktığı an tepki bile vermeden direkt kaçtı. Fake abi. Çözüyorum. <laughs> İşte peki bu durmuyor. <laughs> Neyse. Green screen. Dikkat edin, Mr. Beast dahil olmuş. Dahil olduğu gibi bir yerler patladı, yandı yine. Buradaki sorumlu Mr. Beast. Yani yapmış yapacağını yine. Olayı öyle yakalayın. Yapay zeka, ses efekti, her şey kullanılmış. Bu bir tezgah. <laughs> Tezgah lan bu. Mr. Beast laneti. Mr. Beast'in yeni videosu var mı? Vay be. Şimdi dur şu aboneleri falan da açalım.